Number One TV'de efendime söyleyeyim Game Over'a devam ediyoruz. What's going on everyone?
How's your?
How is it? Can da burada GTA 4'te cebelleşiyorsun.
Evet, cebelleşiyorum çünkü kamera açısını düzeltmeyi inanın ki
Yapamadın yahu.
bilemedim.
Bilemedin ama gerçekten de süper bir oyun ya.
Zorlanıyorum.
Süper bir oyun. GTA serilerinin birini, ikisini, üçünü, Vice City'sini, San Andreas'ını.
Sevgili izleyiciler, bu Liberty City'nin trafiği de gerçekten insanı çileden çıkartıyor.
Hakikaten de.
Onu da izliyorsunuz.
Hakikaten. Burada da bir map var arkadaşlar. Oyunla beraber elimize gelen. Onu da göstereyim arkadaşlarımıza, değil mi? GTA ile beraber.
Onu göster. Hatta şey varsa, City Guide varsa onu da göster.
Liberty City Map.
Çok enteresan. Bir tane City Guide yapmışlar. Liberty City deniyor buraya.
Ops.
Liberty City'de girebileceğiniz barlar, restoranlar, oyun merkezleri falan, onların hepsinin hakikaten gerçekmiş gibi reklamları var.
Birazcık böyle ışıklardan parlıyor olabilir ama en azından gördüğünüz arkadaşlar Liberty City Area Street Map elimizde. Görüyorsunuz her şey burada. Hellgate, Lorimer Street, Kansas Street, Jade Street falan böyle. Burada bir de şeyler var.
Şimdi oyuna atraksiyon katmak adına.
Liberty City Sites var. Liberty City Sites. Arkasında da Liberty City Subway Map. Subway Map var. Bunu da oynarken efendim söyleyeyim, ben ne yaptım evde? Ne yaptım? Bunu çerçevelettim ama Can'ın sahip olduğu Liberty City Map'i yırttım. Atıyorum. Kaybol. Attım. Peki oyunumuzda Can'ın dövüşünü izliyorsunuz şu anda.
Aa!
Evet. Can vuruyor.
Ben bir oyuna atraksiyon katmak adına.
Oğlum yalnız Fight Night'a döndün sen direkt.
Evet, tabii canım, biraz.
Senin kafanda Fight Night'taki yenilgi var sanırım.
İşte yenilmedim.
Değil mi? Bir günde iki kere yenilince üst üste.
Televizyon programı sunuyordum canım orada, o yüzden.
Bırak.
Ben hemen kaçayım çünkü.
Dolarları almadın.
Diyorlar ben çok parayla şey olan bir insan değilim.
<laughs>
Aa, ne yaptı? Gerçekten yaşanmıyor bu Liberty City'de sevgili izleyiciler. Adeta küçük bir İstanbul yani burası.
Evet, patlattın arabayı da.
Oo, ben de vallahi sokağın ortasındayım yani.
Çok güzel. Suça. Suça böyle. Güzel güzel.
Gerçekten ama suçla iç içe bir kimse oluyorsunuz bu oyunu oynadığınız zaman.
Ya oluyorsun ama olmaya da bilirsin ya.
Ha, tatlı tatlı böyle kırmızı ışıklarda durup falan GTA mı oynanır ya?
Oynanır hocam, ben öyle oynuyordum.
Evet, o kadar.
The Cousin Bellic. Bu adamları da anlatmıştık arkadaşlar size daha önce. Bu herifler Doğu Avrupalı tipler ve Doğu Avrupa'da kuzenin yanına geliyor Niko Bellic. Kuzenini çok zengin biri zannediyor ama halbuki Türk filmi misali, değil mi?
Evet.
Adamda para pul ne gezer yahu? Hiçbir şey yok adamın. Burada da ne yapıyorlar?
Bu arada ben de bölüme tekrar başladım çünkü öldü galiba kuzenim demin.
Adamın yakasını kurtarıyorlar. <laughs> Öldü galiba. O da belli değil.
Evet, muallak çünkü
Bitkisel yaşantıda da herhalde restart ediyor.
orada birini dövüyordum ben, ediyordum falan, o da sinirlendi gittiyse herhalde.
Herhalde senin annene falan şikayet etti. Oyundan da attılar yahu.
Gerçekten öyle oldu.
Öyle güzel.
Çok tavsiye edebileceğimiz bir oyun bu. Çok keyifli ama bu ciddi anlamda bağımlılık yapıyor. Oyun saati 20 saat falan galiba.
Öyle bir şey olması lazım.
Abi geçiyormuş ya, biliyor musun? Ya şimdi bunda çünkü secret mission'lar var.
Hakikaten mi diyorsun?
Ambulance mission'ları var. Taxi mission'ları var.
Yok, bunda hakikaten mission bitmiyor.
Vigilante mission'ları var.
Yani %100'ünü dahi bitirdiğiniz zaman oyunun sadece yani oyunun hikayesini bitirdiğiniz zaman %60'ını falan bitirmiş oluyorsunuz sadece oyunun.
Bitmiyor, bitmiyor. Evet, story modda. Çok ciddi bir oyun.
Ayrıca demek ki Resident Evil trailerını da gördük. Size bir şey söyleyeceğim. Resident Evil dikkat ettiyseniz Afrikan Amerikalı bir takım insanlar zombi olmuşlar. Yo yalan, Afrikalılar direkt hatta.
Evet. Bir kabile mi artık, bir şehir mi?
Evet. Afrikalı bir kabile zombi oluyor ve baş kahramanımız da onları öldürmeye falan kalkıyor ve Resident Evil ırkçı damgası yemiş. Geri zekalı bir şekilde, çok enteresan. Orada halbuki adam zenci olduğu için <laughs> saldırmıyor insanlara. Zombi olduğu için saldırıyor.
Ama ya bilmiyorum ki. Yani o açıdan bakmamak lazım.
Evet.
Bu eğlence, insanın aklını başından alan
Evet. Ama işte neden böyle büyük bir dava yapılıyor ki yani bu konuyla alakalı? Çok enteresan.
ya olabilir ya.
Artık böyle saçma yani.
Geçmişe bakılırsa böyle şeyler olabilir ama gene de şey yapmayalım ya. Onları da yaptıklarıyla kalsınlar. Ne diyelim ki adamlara?
Kıyamam falan filan.
Kıyamam onlara ya. Hı hı.
GTA'da gerçekten çok iddialı olmadığımı görür gibi oldunuz.
Gördük. Peki o zaman programı kapatalım artık Can'cım.
Çok isterdim gündüz vakti. Ben oynuyorum, daha buradayım.
Can programı kapatmıyor, oyunu oynuyor. Arkadaşlar programa iştirak ettiğiniz için, izlediğiniz için çok çok teşekkürler.
Şeyi hatırlatalım. Bisiklet vereceğiz.
Ben hatırlatıyorum ben hemen.
Onu ya hallet hallet.
Hatırlatıyorum. Bisiklet veriyoruz. Www yok. Bisiklet veriyoruz. Gameover@number1.com.tr'ye gameover@number1.com.tr adresine gönderin. Sorumuz da şuydu. Mario oyunu vardı. Mario Bros biliyorsunuz.
Aç aç.
Super Mario Bros. Super Mario Bros oyununda Mario ve Luigi kardeşlerin mesleği nedir? Bunu soruyoruz. gameover@number1.com.tr adresine gönderin. Mailler gelsin. Biz de size bisikleti verelim. Peki bu haftalık bizden bu kadar. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Hoşça kalın.
Çok sağ ol.
Görüşmek üzere haftaya aynı saatte tekrar buradayız. Şimdi ne o? gameover@number1.com.tr. Abi biz de çok karizmatiyiz. Bizim de artık Facebook grubumuz var.
Oo, alkışlar bize gelsin.
Söyle. Okey. Facebook'tan da Game Over yazın.
Oo, Facebook'ta.
Bizi ekleyin.
Ekleyin arkadaşlar, Facebook'ta bizi bulun. Hadi bakalım görüşeceğiz. Oyna sen de oyunu bari de şey yapalım.
Ben buradayım, ben buradayım.
Oyna sen oyna.